Herkese merhaba dostlar. 25 Şubat Pazartesi yine bir Bursa programıyla bir aradayız. Bugün Bursa'da 9 koşuluk bir program olacak. 21 Şubat'ta birinci koşuyla birlikte saat 2'de de Altılı Ganyan'ın birinci altılısı start verecek. Dördüncü koşuyla birlikte saat 3.30'da da ikinci altılı start verecek. Ben yine Bursa için yine tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanların ön plana çıkarmaya çalıştım. Siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında yine Bursa programı için değerlendirmeye çalışalım. Bursa'da birinci koşu saat 2'de maiden bir yarışla 3 yaşlı İngilizlerde 1400 metre kumda 8 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi baktığımız zaman birbirlerine çok fazla üstünlük sağlayamamış safkanların yine bir araya geleceği bir mücadele. Tabi ilk şans safkanın 1 numaralı Fenerli Tayfa olacak ki Nurettin Şen idaresinde safkanın son ikinciliği tatminkardı. Bugün biraz daha ön planda olacak. Tabi safkanın rakibi noktasında yine Oğuz Ören'le 2 numara Kertenkele Ferhat. Yine safkanın son üçüncülüğü tatminkardı. 24.8 gibi çok da güzel bir düzlük sprinti var. Yine muhakkak kuponlarda şans verelim. Daha sonra yine Özcan Yıldırım'ın yedeklediği 4 numaralı Sadi Şah yine bu önemli Scarface temsilcisi muhakkak değerlendirilir. Ve 5 numara Warrior Justin Kadir Tokaçoğlu'yla çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır ki bunu da başarabilir. Son 200'lere geldiği zaman yakalanamayabilir. Yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkan olarak göze çarpıyor ve ben son olarak da 3 numara Middlemere'ı Eren Kadirleri dersinde değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani sıralama vermek gerekirse 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı safkanların ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmesi gerekir. Geldik ikinci koşuya, kısa vade 6 bir yarış var yine Döhöv 4 yaşlı Araplarda 1800 metre kumda da 8 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi bir numaralı Sınır Tanımaz. Yine bugün Mahsun Demirbaş derste safkan bu önemli rüzgar temsilcisi son yarışını çok güzel bir dereceyle kazanmıştı. Bugün biraz daha uygun bir grup yakaladı ki Eren için bu grubu tekrar değerlendirebilir. Aslında kalitesine yakışır koşuyor safkan. Güzel bir temposu oldu safkanın, artık birincilik serilerine de devam edebilir. Bir numaralı Sınır Tanımaz'dan bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Tabi kalite safkan 2 numara Acerer yine önemli bir Kaysber temsilcisi Özcan Yıldırım idaresinde burada rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. Yani ben 1 ve 2 numaralı safkanları biraz daha ön planda tutuyorum ama yine yerimiz varsa Nevzat Avcı ile 4 numaralı Ateş Alan'a da bir çarpı atabilirsiniz. Yani 1 ve 2 numaralı safkanları önceliğim, yerimiz varsa imkan ve bütçe dahilinde 4 numaralı Ateş Alan bu grup için yeterli olacaktır.
Üçüncü koşu şartlı 4 bir mücadele. 3 yaşlı İngilizlerde 1900 metre kumda da 6 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi 3 numaralı Lucky Fast önemli bir Smart Robin temsilcisi. Safkan aslında bu grupta kazanması normal sonuçtur. Son ikinciliğinde bile bence bu grubu geçmesi için yeterliydi yaptığı derece. Yine 23.9 gibi mükemmel yakında bir düzlük sprinti var. Bugün 3 numaralı Lucky Fast Özcan Yıldırım idaresinde çok çok iyi koşu çıkaracaktır. Küçük kuponlara da riski olur safkan olarak gözüküyor. Safkan'a güvenmeyecek arkadaşlara da yine Mustafa Çiçek idaresinde 1 numara King of Hakem gibi, yine 2 numara Şen Akyüz gibi safkanları da burada değerlendirebilirsiniz. Yani 3 numaralı Lucky Fast'tan bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Rakibi noktasında 1 ve 2 numaralı safkanlar yeterli gibi gözüküyor. Geldik dördüncü koşu, aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç ayağını oluşturuyor ki şartlı 5 bir mücadele var. Yine Döhöv 5 yukarı Araplarda 1900 metre kumda da 10 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bu grupta bir tane safkan önereceğim. Bu safkanda kuponuma banko olarak koyacağım ki o da 3 numaralı Süvari Angel olacak. Hışman Çizik idaresinde bu grubu geçmişti. Çok da güzel koşmuştu safkan. Ben uygun bulduğu bu grubu ben bir kez daha geçeceği düşüncesi içindeyim. Günün gerek birinci altının dördüncü ayağında gerekse ikinci altının başlangıç ayağında 3 numaralı Süvari Angel burada riske edilebilir safkan olarak göze çarpıyor. Geldik altılı ganyanın ikinci yani handikap 14 bir mücadele var. Yine Döhöv 4 yaşlı Araplarda 1900 metre kumda da 14 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki dediğim gibi bugün Bursa çok da güzel bir ikramiye verir. Çok zorlu bir program var. Bugün gerçekten kurguyu güzel bir şekilde oturursak çok da güzel bir imkan ve bütçe dahilinde güzel bir ikramiye elde edebiliriz. Alican İnci ile 1 numaralı oğlum Yaman önemli bir İbocan temsilcisi. Safkan son yarışını çok güzel bir dereceyle kazanmıştı. Bugün baktığım zaman aslında çok da fazla Safkan'a rakip göremedim ama yine 6 numaralı Kılıç Faro yine onun Yıldız İdaresi'nde bu önemli Berksoy temsilcisinden yine çok ters bir koşu gelebilir. Aslında ben 1 ve 6 numaralı Safkanları biraz daha ön planda tutuyorum ama yine yerimiz varsa 3 numaralı Kırat Bey gibi, yine 2 numara Gencetay gibi safkanları imkan ve bütçe dahilinde değerlendirebilirsiniz. Önceliğim 1 ve 6, yerimiz varsa 3 ve 2 numaralı safkanların da değerlendirilmesi muhtemel bir koşu gibi gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın 3. yana kısa vade 7 bir yarış var. Dişileri de az bir yarış olacak. 3 yaşlı İngilizlerde 1400 metre kumda da 7 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Kitabı baktığım zaman zor, yine dengeli bir mücadele. Yine 3 numaralı Lucky Storm Görkem Özçelik idaresinde safkan çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır da bunu kesinlikle başarabilir. 3 numaralı Lucky Storm'dan bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Ben rakibi noktasında yine 4 numaralı Nazik Endam'dan yine Özcan Yıldırım idaresinde çok ters bir koşu gelebileceğine inanıyorum. Yani 3 ve 4 numaralı safkanları biraz daha ön planda tutuyorum ama ilk yarışta çıktığı gibi bitirmeye çalışan 6 numaralı Real karakteri de imkan ve bütçe dahilinde burada deneyebilirsiniz. 3 ve 4 numaralı safkanlar önceliğim. Yerimiz varsa 6 numaralı safkana da bir çarpı atabilirsiniz. Geldik Altılı Ganyan'ın 4. yana kısa vade altı bir yarış var. Yine 4 yukarı İngilizler'de 1400 metre kumda da 6 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabi 1 numaralı Çakırdağlı. Safkan aslında sürekli İstanbul'da koşuyordu. Daha sonra yine Bursa'ya getirildi. Nurettin Şen idaresinde son ikinciliği tatminkar yine 23.8 gibi mükemmel yakın da bir düzlük sprinti var. 1 numaralı Çakırdağlı'dan bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Hatta küçük kuponlara da riski olur bir safkan olarak gözüküyor ama ben son iki yarışında çok güzel bir dereceyle kazandı. 4 numara Maratoncu'dan da yine rakip olabileceğini düşünüyorum. Gökhan Gökçe idaresinde rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. 4 numaralı Maratoncu burada dikkat edilmesi gereken tek safkandır. Yani 1 ve 4 numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir yarış gibi gözüküyor. Burada ikili oynayacak arkadaşlara da yine 1 ve 4 numaralı safkanları da burada önerebilirim. Geldik Altılı Ganyan'ın tabela ayağına maiden bir yarış var. Yine 3 yaşlı İngilizlerde 1400 metre kumda da 8 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi 1 numaralı Güneş Işığı önemli bir Smart Robin temsilcisi. Bugün Alican İnci idaresinde koşacak. Safkanın son dördüncülüğü tatminkardı. Aslında baktığımız zaman grubun en hazır safkanlarından bir tanesi 1 numaralı Güneş Işığı'ndan bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Tabi safkanın rakip noktasında 4 numara King of Game yine Tolga Yıldız idaresinde ihmale gelmez. Yine son dördüncülüğü de kıpırdanmıştı Safkan. Yine Mahsun Demirbaş'ta son ikinciliğini beğendiğim 6 numara Noble Wind yine burada rakip olabilecek Safkan olarak gözüküyor. Ve son olarak da 8 numaralı Carpe Diem Baby yine Hışman Çizik idaresinde burada yeterli olacaktır. Yani 1 numaralı Güneş Işığı'ndan çok çok iyi bir koşu. Rakibi noktasında da 4, 6 ve 8 numaralı safkanlarında muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına, handikap 14 bir mücadele olacak. 4 yukarı İngilizlerde 1900 metre kumda da 10, 18, 17 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki buradan aslında çok da güzel bir ganyan elde edebiliriz. Yine baktığımız zaman çok dengeli bir mücadele. Tabii ilk şans safkan 3 numaralı Langeron olacak. Bu önemli Rockmaster temsilcisi Gökhan Gökçe idaresinde son 5.liği tatminkardı. Yani ağır grupta koşuyordu bugün. Biraz daha uygun bir grup yakaladı. Öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Tabi safkanın rakip noktasında Onur Öztürk'le 5 numara Baba Sadık önemli bir Win Raver Win temsilcisi, anne kanatından Siripekan'a kadar uzanıyor. Safkan yavaş yavaş formda tutmaya başladı. Son ikinciliği tatminkardı. Bugün uygun grupta söz sahibi olabilir. Yine 8 numara Dragon Heart yine Nevzat Avcı idaresinde muhakkak denenmeli. Yine 9 numara Lider yine Kadir Tokaçoğlu idaresinde ihmale gelmeyecek safkanlardan bir tanesi. Yine yerimiz varsa 6 numaralı İnci'nin kızına da bir çarpı atabilirsiniz imkan ve bütçe dahilinde.
Yine burada sizin tuttuğunuz safkanlar varsa yine onları da değerlendirebilirsiniz ama bu 5 safkan ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli. Yani 3 numaralı Lanceron'dan iyi bir koşu. Rakibi noktasında da 6, 8 ve 9 numaralı safkanların muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir yarış gibi gözüküyor. Tekrar sıralama vermek gerekirse 3, 5, 6, 8 ve 9. Arkadaşlar Bursa yorumlarım bu kadar. Akşam Şanlıurfa vardı. Ben yine Şanlıurfa yorumlarımı tabii yorumlamadık. Bugün Doğu'ya yine Şanlıurfa, Diyarbakır ve Elazığ gibi pistlere yine yorum yapmıyoruz. Yine aynı şekilde şimdilik devam ediyoruz. Zaten burada anketi sunmuştuk. Ankette arkadaşlar şu an için buraya yorum yapılmaması gerektiğini önerdi. Biz de onların sözünü kıramadık ve bu şekilde devam ediyoruz. Yine Şanlıurfa, Diyarbakır ve Elazığ dışındaki bütün pistlere yorumlarımız her zaman açık olacaktır. Arkadaşlar Bursa yorumlarım bu kadar. Yine bir sonraki salı günkü yarış programıyla görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.